Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni yıla ardı ardına yaptığı sosyal medya paylaşımlarıyla merhaba diyen güzel oyuncu Fahriye Evcen gündemden düşmüyor. Kuruluş Osman'ın yıldız ismi Burak Özçivit ile mutlu bir evliliği olan Fahriye Evcen, oğlu Karan ile yeni bir paylaşımda bulundu. "Benim her şeyim" notunu düştüğü pozu takipçileriyle paylaşan Fahriye Evcen, doğal güzelliğiyle yine göz kamaştırdı.